Yayında mıyız? Yayında mıyız şu an? Evet, yayındayız. Çok iyi. Şu an yayındayız herhalde. Bakıyorum. Yayında olmamız lazım. Vallahi yayındayız. Evet. İyi. Güzel. Nice. Süper. Efso. <clears throat> Evet. Bir kişi geldi. Hoş geldi. Evet. Ne girsek? İlk yayınımız. Hadi bakalım. Ne girsek? Şöyle bir build'imizi gösterelim herkese. <clears throat> Şöyle birazcık build art oynayalım. Build'imizi görsünler. Kim geldi? Kendini belli ederse sevinirim. Sohbette kendini belli etsin. Ben geldim. Yayın biraz gecik geç geliyor. Evet. Evet, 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 evet. Hadi bak başlayalım. Şarkı da çaldı ama şarkıyı kapatalım şöyle. Güzel, güzel. Yayındayız yani. Nerede bilirim ki? Bisiklet. Tamam, çizelim hemen bisikletimizi. Ha, ben bisiklet çizmeyi de hiç bilmem. Şöyle uçalım. Hmm. Şöyle yapalım. üç, beş, beş, tak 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 tak, şunları silelim. üç, dört, beş.
Evet, şöyle güzel oluyor yayınımız. Nasıl yapabilirim bunun içine? Şöyle yapsam kenarları daha mı çok bisiklete benzer? Bilmiyorum ama. Şöyle beyaz alalım. Şunu da şuraya getirelim. Hatta dur dakika, şuradan direkt sesi kısma varmış. Şuradan kısabiliriz direkt sesi. Şöyle beyazlarla şöyle şekiller yapalım. Biraz araba tekerine benzese de bence o olur. Şunu silelim. Ben tekli mi bisiklet yapsam, ikili mi bilmiyorum. Şöyle ben paylanço bisikleti yapmayı tercih ediyorum. Şöyle havaya gidelim. Ben normal bisiklet yapamam çünkü. Şöyle iki blok. Şöyle üç. Tak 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 tak. Şöyle iki tık daha yana gideceğim. Canlı bitti lan.